Yıkılası Opel nasıl da buz pistinde gidiyor. Anlık hız değişiyor. Bazen altmışla gidiyor. Bak ondan sonra yirmiye geri geliyor. Ulan arkadaş ya.
Yıkılan sefer kış günü nasıl da bizi buz gibi eritti. Herkes sırılsıklam oldu. <laughs>
<laughs> Ama camın buzu hala duruyor. <laughs> İçeride sıcaklık elli derece oldu. Ama camların buzu gitmedi.
Amca, hayır, Buzum oldu.
Ne yapıyorsun lan?
Korkmayın bak, araba kayıyor, korkmayın. Hemen sıkı tutun. Hemen sıkı tutun çocukları.
Ben, ben tuttum. Ben sıkı tuttum anne. Anne sen beni tutma, ben sıkı tutundum.
İki saatte yollar buz.
Babacığım ben sıkı tutundum. Ben hazırım baba.
Frenler var, dokunsan var ya uçacak araba.
Ee. Abanma Ahmet, çok abanma.
Biz de düşecek gibi
Abi kalır bu araba.
Biz de düşecek gibi oluyor. Değil mi? Biz de düşecek gibi oluyor.
İki saat önce hiçbir şey yoktu. Şimdi her yer buz olmuş.
Evet, Fikret amca her yer buz olmuş.
Kalbim altı değişti oradan aşağı iniyor. Palmiye desene be.